Unutmuşum ya. Burada çok sayıda kedi var. Burada bir yaşlı amca var. Burada oturuyor. Bakıyor, kedilere bakıyor. Görüyorsunuz. Bahçeli evin özelliği işte. Görüyorsunuz değil mi efendim? Ya. Bu da pazar arabam işte. Yok, pazara gitmiyorum canım. Şeye gidiyorum. Markete. Bir de güneş, hava güneşli şey yapıyor gözüme. Şu gölgeden yürüyeceğim. Aha. Evet. Bunlar ne? Aa, şeker yazıyor. Ne şekeri yazıyor? Türk şeker. Güzel. Değil mi? Arabam. Pazar arabam. <laughs> Bakalım ne alacağız efendim. Aa, şurası da Vadi efendi. Vadi oluyor evet. Burası karşı. Şura tekvando. Kickbox şeyi. Salonu. Pazar arabam mı? İşte ya. Ha. Gördünüz. Ay bunun markası ne ayol? Floran mı? Florian mı? 40 neresiydi ya? Nevşehir miydi acaba? 40 plaka. Herhalde olabilir. Aa, buradaki halı flex ne güzel ama. Aa, stüdyoymuş burası. Evet, stüdyo. Günaydın Göksel kardeşim, hoş geldin. Hem sabah temiz hava hem de alışveriş. Pazar arabamla. Evet. Vallahi şimdi bu boş ya. Boş gene iyi de. Şimdi dolduğu zaman çok zor oluyor. Merhabalar, hayırlı işler.
Merhaba, merhaba.
Şöyle. Efendim bakayım açık mı? <clears throat> Aa vallahi açık. Açık bakalım portakal. Finike portakalıymış efendim. Kilosu 16 TL. Limon. Aa, limon niye ucuzlamış ayol? Ay. Evet, şimdi ben buradan mı şey yapacağım portakalı? Nasıl yapacağım? O zaman ben buradan kapatayım efendim. Tamam mı? Çünkü tek başına... Aa, lahana da varmış. Kabak. Şu lahana, şu da herhalde kabak. Tatlı kabağı mı? Çilek. King mandalina var mı acaba? Şu herhalde King mandalina. Evet efendim. <clears throat> Burada ne yapıyorum? Kapatıyorum. Ondan sonra montajlayacağım efendim. Görüşmek üzere.